Merhaba arkadaşlar, ben Şükrü Uçar. İstanbul Üniversitesi Açık ve Uzaktan Eğitim Fakültesi İktisat ve İşletme Bölümlerinde okutan muhasebe dersini beraber işleyeceğiz. Bu videomuzda sizlere stok değerleme yöntemlerinden LIFO yöntemini anlatacağım. Sınavlarda şöyle sorular gelmektedir. Almus işletmesinin Aralık ayında malzeme hareketliliği ile ilgili bir tablo verilmiş. Bizlerden LIFO yöntemiyle 5 Aralık'ta üretime verilen ham maddenin maliyeti istenmektedir. Biz ne yapıyoruz? LIFO yöntemi ne demek? Son giren ilk çıkan demek arkadaşlar. O zaman biz 5 Aralık'ta üretime verilen ham maddelerden geriye doğru gideceğiz. Geriye doğru gittiğimizde 1 Aralık'taki 1000 birimden karşılayacağız. 200 çarpı 400 burada gördüğünüz gibi 80.000 TL. Demek ki 5 Aralık'ta bizim üretime verdiğimiz ham maddenin maliyeti LIFO yöntemine göre 80.000 TL imiş. Bizlere yine bu tablo verilmiş Almus işletmesinin Aralık ayındaki ham madde hareketliliği ile ilgili stok bilgileriyle ilgili tablo verilmiş ve 15 Aralık'ta üretime verilen ham maddenin maliyeti soruluyor arkadaşlar. Bizim burada yapacağımız işlem öncelikle 5 Aralık'ta üretime verileni buradan çıktığını biliyoruz. Şimdi üretime verileni geriye doğru gidiyoruz. Son giren neymiş arkadaşlar? 400 birim. 400 birimle 610'u çarpıyoruz. Karşıladı mı 15 Aralık'ta 700 birim üretime girmiş. Geriye 300 birimimiz daha kaldı. 300'ü de nereden karşılayacağız? Geriye doğru gidiyoruz. Buradan karşılayacağız. Buradan karşılayabiliyoruz. Evet. 300 de buradan karşıladık arkadaş. Toplam 364.000 TL bizim 15 Aralık'ta üretime verdiğimiz ham maddenin maliyeti. Burada arkadaşlar 1 Aralık'taki stoğumuzda 500 birim kaldı. Bu çok önemli. Onun için özellikle kırmızıyla yazdım buraya. Peki bize sınavda bu tablo tekrar verilsin. Almus işletmesinin 30 Aralık'ta üretime verilen ham madde maliyeti sorulsun. Burada yapacağımız işlem yine LIFO yönteminde son giren ilk çıkan yöntemi olduğu için üretime verilenden geriye doğru geliyoruz. Burada 300 birimimiz var. 300 birimle 1000'i çarpıyoruz. Peki biz 800 birimdi. Karşılayabildik mi? Hayır. Geriye doğru yine gidiyoruz. Buradan geri kalan 500 birim de buradan karşılıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bizim 5 Aralık'ta, 15 Aralık'ta, 30 Aralık'ta yapmış olduğumuz, üretime vermiş olduğumuz ham maddelerin maliyetlerini buluyoruz. Biz 30 Aralık'ta sorulduğu için tutup 15 Aralık'ı ve 5 Aralık'ı pas geçemeyiz arkadaşlar. Bunlar da göz önünde bulundurmak zorundayız. Şimdi bize şöyle bir soru gelse, Almus işletmesinin Aralık ayındaki ham madde maliyetinin toplamı nedir? Üretime verilen ham maddenin maliyeti nedir diye sorulsa biz ne yapacağız? Bunları tek tek bulduk. Hepsini topladığımızda da ortaya çıkacak. Şöyle bir soru geldiğini düşünelim. Almus işletmesinin Aralık ayındaki bu ham madde hareketliliğinden geriye kalan dönem sonu stoğu ne kadardır dense, burada arkadaşlar Biraz önce size özellikle üzerinde durdum kalanları. FIFO yönteminde en sona kalır stok. Bunda da tam tersi arkadaşlar. Bakın en son LIFO yönteminde stok en fazla ilk girenlerde karşımıza çıkıyor. Şunu da özellikle belirteyim. LIFO yöntemi 1997 yanılmıyorsam tarihten itibaren ülkemizde uygulanmıyor arkadaşlar. Zaten çok da mantıklı bir yöntem değil. Şimdi biz ne yapacağız o zaman? Geri kalanları 201'i buradan kaldı. 700 ile çarpacağız. 844 TL ile çarpacağız birim fiyatla. Ve 500 birim fiyatı 400 TL çarpacağız. Geriye kalan dönem sonu stoğu da böylece bulmuş olacağız. Yani biz FIFO yönteminde ilk giren çıkandan doğru sona doğru gidiyorduk. En sonda stoğumuz kalmasına rağmen en fazla. LIFO yönteminde ise son giren ilk çıkan yönteminde bu mantıkla hareket ettiğimizde en çok stokta ilk dönem başında meydana gelmektedir. Videolarımızı izleyiniz arkadaşlar. Tekrar tekrar pekiştirmek için tekrar tekrar izleyiniz ve beğenilerinizi de lütfen belirtiniz. Yorumlarınızı da bekliyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalınız.